Yapılanı söyleyeyim. iki bin inceleme yapıldı. iki bin. Bugün itibariyle bin yedi yüz tanesi sisteme aktarıldı, sonuçlandırıldı. Bunlardan dört tane ağır hasarlı konut, bir tane acil belki yıkılması gerekecek, onun süreci takip ediliyor. Sizin de takip ettiğiniz yerdeki yapı. iki adet ağır hasar e, alan beş katlı yapı var. E, onun bilgisi var. Bir adet ağır hasar e, yine olduğu ifade edilen bir başka sekiz katlı yapıdan söz ediliyor e, raporda. üç adet ağır hasarlı minareden, ağır hasarlı hasar görenler çok ama e, tehlike oluşturmamış. iki adet okul ağır hasarlı olarak biliniyor. Bunlar zaten daha önce de deprem olmadan önce de depreme dayanık bağlamında e, yetersiz olduğu yönünde tespit edilen okullar. Onlardan e, gereken işlem yapılacak. Yine e, o okullarla ilgili bilgiyi vermiş. Zaten yığma yapılar diyor. Onlar da e, evet, biri Yeşil Mahallemize, biri de Bar, şeyde Barbaros Mahallesi'ndeydi galiba. E, yine e, Kamu Yapıları İl Müdürlüğü'nde dört teknik, kırk ekip, seksen kişi şu anda bu e, alanlarla ilgili hizmet veriyor. Yani afet nokta gov nokta tr'den girdiğinizde hasar tespitle ilgili çalışmalarınızı takip edebilirsiniz.